Madencilik, yer altındaki madenlerin araştırılması, incelenmesi ve yer yüzeyine çıkarılarak işletilmesi işlemlerinin bütününe verilen isim. Başka bir deyişle kömür ve petrol gibi ekonomik değeri yüksek olan madenlerin yer yüzeyine çıkarılarak paraya dönüştürülme işlemi. Türkiye maden bakımından oldukça zengin bir ülke ve madencilik de Türkiye'de gelişmiş sanayi kollarından biri.
Madencilik sektörü ihracatta önemli halka. iki bin on dördün ilk iki ayında bir önceki yıla göre yüzde beş arttı ve ihracatını yedi yüz yirmi dokuz milyon iki yüz kırk sekiz bin dolar olarak gerçekleştirdi.
Türk madencilik sektörünün en büyük ihracat pazarı Çin ve Çin'e ihracat toplam ihracatın yüzde kırkını oluşturuyor ve bunun da yüzde kırk beşini krom, yüzde yirmi üçünü bakır, yüzde on birini doğal borakslar ve yüzde dokuzunu da kurşun oluşturuyor. Ancak Çin'e yapılan ihracatta son zamanlarda bir gerileme söz konusu.
yüzde sekiz bir gerileme vardı geçen ayki verilerde. Ee, ve bu iki bin on yedi yılında da devam edecek. Böyle söyleniyor.
O gerilemenin en önemli sebebi de ham madde sıkıntısı. Türkiye Mermerciler Birliği TÜMMER, Çin'e bağlı olmadan sektörü nasıl ayakta tutabileceğini düşünüyor. Çünkü üreticilere göre Çin piyasanın yüzde doksanına hakim.
yüzde doksan onlar aldığı için ocaklarda istedikleri her şeyi yaptırabiliyorlar. Bu da aşırı derecede bir sıkıntı yaratıyor. Çünkü ham madde üretmek çok farklı bir, e, sektör aslında. Ve bu ham maddenin biz Çin'e bağımlı olmadan nasıl en iyi şekilde üretip değerlendirebiliriz diye fabrikalaşıyoruz.
Türkiye toplam maden üretimi değeri itibariyle dünyada yüz otuz iki ülke arasında yirmi sekizinci sırada geliyor ve maden çeşitliliği bakımından da onuncu sırada yer alıyor. Ancak Türkiye'de birkaç maden dışında geri kalan maden rezervlerinin kısıtlı olduğu söylenebilir.
Sektörün belki de en büyük sıkıntısı iş kazaları. Türkiye'de bin dokuz yüz kırk bir yılından bu yana yüz binin üzerinde insan yaşamını yitirdi. En büyük maden kazası da on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde Manisa'nın Soma ilçesinde meydana geldi ve üç yüz bir kişi hayatını kaybetti.
Türkiye maden kazaları sonucu yaşanan ölümlerde dünyada ne yazık ki ilk sıralarda yer alıyor. Mesela Çin dünyanın en büyük kömür üreticilerinden biri ve Çin'de yüz milyon ton üretim başına ölüm sayısı yüz yirmi yedi iken Türkiye'de bu rakam ne yazık ki yedi yüz yirmi ikiyi buluyor. Ve Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'de en fazla işçi kazalarının yaşandığı sektörde yine madencilik sektörü.
Sektörün en büyük sıkıntılarından biri de ham maddesini kendisinin işleyebileceği makineleşmenin zayıf oluşu. Ayrıca üreticilere göre maliyet girdileri de epey yüksek.
Türkiye'de enerji çok pahalı, elektrik pahalı, mazot pahalı, yakıt pahalı. Bunlar kullandığımız iş makinelerinin ortalama yakıt tüketimleri saatlik otuz litredir. Ve yakıtın dört bin lira olduğu motorun bir ülkede ki bunun hesaplarını yaparsanız oldukça yüksek. Elektrik çok yüksek. elli beş K V motorlu dinamolarla çalışıyorsunuz. Bunlar sizin maliyetinizi kat kat artıran şeyler. Bunların çözülmesi lazım.